Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizlerle birlikte drift atmayı öğreneceğiz.
Salih, benim çikolatamı gördün mü lan?
Lan git Boris, videodayım ya.
Ana, sen video demedin la, kusura bakma. Bu arada benim çikolatam nerede söylesene.
Başlıyoruz. Arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, çok seviyorum. Bay bay.
Albertino, muazzam bir makarna yaptım. Eyvahlar olsun. Ateşin ruhu bizim için geldi Albertino. Uy! Hemen onu söndüreceğim. Umarım makarna yanmamıştır.
Acaba ne yapsam ya? Hangi video fikri yapsam? Olur mu? Yok, olmaz. Diye acaba düşüneyim. Bu da olmaz. Bu da saçma. Başka? Bu da olmaz. Oğlum, düzgün bir şey lazım lan bana. Ya bu da olmaz. Bu da saçma olur. Hadi lan, artık bulmam lazım. Ha, buldum lan. Çok iyi. Lan videodaymışız ya. Çabuk sil burayı. Arkadaşlar, video fikrimiz saçma Brawl Stars fotoğrafları. Bunu yapma sebebim video içeriği bulamadım. Bunu buldum. Neyse, başlayalım. Oha, Mortis'ten abi lan Meg'i kovalıyorlar lan. Sakin ol. Bu ne lan? Oğlum bunun cinsiyet değiştirmiş ya. Oğlum bu gerçek mi lan? Gerçekse var şok olurum. Oğlum gittikçe daha çok saçmalaşmaya başlıyor. Ben en iyisi burada video bitireyim. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bu sefer Futbol Tekici oynuyoruz. Bir eleme başarısı olmuştuk ama bu sefer trollemeye çalışacağız. Hatta ekleme gösterelim de sistem öğrenin. Merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün Futbol'un hesabını sildim. Ama bütün elmasların altınları bitireceğiz. Ya, umarım fark etmez yani. Fark ederse de ayvayı ama hani haberi yok onu, umarım da haberi olmaz. Amin.
Eren Bey senin ben
Neydi şimdi?
Eren Bey senin var ya o.
Aa, vallahi ben vallahi. Aha vallahi sağlam sızdım şimdi işte bok yedin. Futbol. Aha, futbol görücü vadisiyle çıldıracak he.
3 hours later.
Hemen Brawl Stars'a gireyim. Bu ne? İsmim değişmiş. Elmasım sıfır olmuş. Mücevherim sıfır olmuş. Altın sıfır olmuş. Bunu kim yaptı lan? Eren! Ne bağırıyorsun lan? Lan elmaslarımı mı bitirmişsin? Tek o mu? Mücevherlerimi bitirmiş. Altınlarımı bitirmişsin. Hadi onu geçip ismimi değiştirmişsin lan. Şey. Gel lan buraya. Video like attın mı? He? Attın mı? Peki abone oldun mu? Onun da mı oldun? Senin ayağını elini seveyim kardeşim benim.